Halibo.
You have slain an enemy.
Uy. Herkese selamlar. Arkadaşlar bugün full hasar hak deneyeceğim.
Welcome to Mobile Legends.
Daha önceden bunu hiç yapmadım. Merak ediyorum nasıl bir şey olacak.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hadi bakalım bir deneyelim.
Smash them.
Şimdi öncelikle ayakkabımızı alalım.
All troops deployed.
Ondan sonra direkt 7 denizin kılıcı, umutsuzluk. Kritik de alırım belki duruma göre.
Good game.
Evet, kedim şu anda kapımın önünde ağlıyor. Aç kapıyı Jin, beni içeri al diye ağlıyor da yapacak bir şey yok. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama hassasiyet var gerçi. Karşımda da Kalit var. Vuracağım vuracağım, can dolduracak. Kullan bakayım Q'yu. Q'yu kullan da W ile bir gireyim sana.
Request
Level takasını alabiliyor. Ondan dolayı girmiyorum şu an.
Even when the odds are against.
Q'yu da bir türlü kullanmadı arkadaş. Evet. Bundan dolayı. Q'sunu kullandığı gibi kafasına vuracağım onun.
Work hard. Work harder. Work hardest.
Request backup.
Kullandın mı Q'yu? W gelirse vuracağım.
First blood. Initiate retreat.
Çat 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 çat. 130 canı kaldı, yamuldu. Ama canını dolduruyor işte. Ona yapacak bir şey yok. WQQ.
Fight back.
An enemy has been slain.
Buna vuracağız vuracağız, can dolduracak ya. Çok gıcık bir durum.
An ally has been slain.
I'm forever grateful for what I have.
Yürüyen ambulans. Gel bakayım karşıma. Gel gel. Gel çık karşıma çık.
There's nothing back when I'm in the ring.
Ultim onun W'sunu bozuyor mu acaba? 4 oldu mu sen?
Everyone can be a legend.
Johnson, Halibo. Aa İbo. Aa ne yapıyorsun lan? Ama bizim İbo değil işte bu.
My vocals are almost as good as my
Request backup.
Bırak gelsinler gelsinler.
almost.
An ally has been slain.
Game commence.
Bir tane daha vurayım lan, cana bak. Arkadaş.
Enemy has been slain.
Cana bak. Bir can. Böyle talihsizlikler zaten hep benim başıma denk gelir.
Work hardest.
Oğlum iki cansın karşı karşıya. Bak geçen elde iki Franco iki çoğu denk gelmişti. Bak. Bu nedir arkadaş ya, ben fantastik şeyler deniyorum diye mi bu sıralar böyle oluyor? Bırak lan benim adamım. Çık lan karşıma.
Request backup.
<laughs> Bu tarz ne kadar böyle manyak şeyler varsa benim başıma denk geliyor. Dünkü videom çok hoşunuza gitmiş arkadaşlar. Çok güzel olumlu yorumlar aldım. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim ayrıca.
I'm forever grateful for what I have.
Kaçıyorum abi, kaçıyorum ben, kaçıyorum. Tamam reis ya, araya sıkıştırdın bizi ya.
Killing spree. Double kill.
Evet, yürüyen ambulansla vs attığım için lane'de kill alamıyorum gördüğünüz üzere. Çünkü adama her ne kadar hasar çıkarırsam çıkarayım sürekli can basıyor. Bu kanser lane'den ne zaman kurtulacağım acaba?
Launch attack.
Fight back, even when the odds are against you.
Ben buradan gidiyorum arkadaş. Ben bu diyarı terk ediyorum.
An ally has been slain.
Dur bakayım. Dur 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 dur. Geliyor bana. Gel.
You taste victory once, and you'll crave for more.
Alayım onu.
Slain an enemy.
Ona bir dıl. Gittin mi onu? Evet. Aman diyeyim lan, bana niye çarpıyorsun oğlum?
Work harder.
Karşı araba geliyor.
Work hardest.
Birine çarparsa indiririz. Kime gidiyor?
Launch attack.
Aha.
Will be rewarded.
Lan bırak lan bizim adamı oğlum. Hallibo kesti lan bizim adamı. Ne girdin sen? Baş girmiş. Oy yamulttum. Damage'e bak.
Launch attack.
Bot lane'e bakarsın kral. Ben şöyle birazcık gezeceğim.
Fight back, even when the odds are against you. I'm forever grateful for what I have.
Launch attack. You have
Oy şeyi bile atmadım bak. Dur bakayım. Buradan bir çıkayım şöyle. Geliyorum, yardıma geliyorum. Yardıma geliyorum.
Taste victory once, crave for more.
Nereye gitti o? Gel buraya. Gel, gel. Lan lan lan.
an enemy has been slain.
Ölüyordum oğlum.
Has been destroyed.
Bak hele bak.
Fight back, even when the odds are against you.
O infaz nereye gitti? Aa, ona da buna da şuna da yardım et. Tank öleceğim. Öldüm pasifine.
Our turret is under attack.
Layla kurtaramadım beni. Neyse 3 kill aldım. 3-1-2 bence skor iyi abi. Gold'umuz ne durumda? Gold'umuz da iyi. Bu maç uzar mı full build olana kadar? Uzamasını istiyorum.
Turret.
Uzamasını istiyorum da bizimkiler bir tık önde. Çaktırmadan feedlesem mi diyeceğim de. Hiç etik olmaz, o yüzden yapmayacağım.
Enemy killing spree.
Shut down.
İnşallah full build olurum.
Request backup.
I am a champion.
Ult is not ready.
Bu kostüm bizim bakkala benziyor demiştim. Bir tane videoda hatırlarsınız.
Backup.
Arkadaşın teki de gelmiş diyor ki o adam dünya şampiyonu. Sen ona nasıl bizim bakkala benziyor dersin. Yahu kardeşim, adamın dünya şampiyonu olması bizim bakkala benzemiyor anlamına mı geliyor? Allah Allah lan. O nasıl bir duyar lan? Bak yine aklıma geldi, çıldırdım ha. Beni. Beni gel buraya, cana bak. Abi çok fena vurmuyor muyum? Sağ göster. Sol vur Jin. Çat çat çat.
Shut down.
Layla aldın mı o kili? Çok temiz olurdu var ya alsaydın. Arkadaşlar burada birisi AFK kalmış.
Enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Kestiniz mi Feni'yi? Feni'yi de kestiler.
Our turret is under attack.
Aha geliyor. Halli bu. Halli bu. Çat çat.
You have slain an enemy. Our turret is under attack.
Geliyor mu?
Our turret has been destroyed.
Çat çat. Hallibo'nun killini aldım mı? Alamadım.
Slain.
Ben kaçıyorum. Kaçıyorum şuradan.
Ult is not ready. Request backup.
Biri bana geliyor olabilir. Kaçın. Eyvah öldüm bence. Öldüm mü? Aa vallahi ipi bana attı. Duvara atmadı. Allah'tan yaşadım he. Hadi bakalım. Bizim koridor ne yapıyor? En son koridordan öyle bir ayrıldım ki. Adam burayı yol yapmış. Ama sorun değil.
Been slain. Ult is not ready.
Mutsuzluğum da bitiyor. Tamam geliyorum. Tamam. Diyorum. Bak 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 bak. Benden kaçar mı?
Ult is not ready.
Abi arada kaldım. Lan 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 lan. Oğlum combo yanlış yere gitti. Ulan ırmağa gitti lan combo. Buna dikkat.
Killing spree.
Ona bir yapıştır. Olayla katmış. Katmış Layla şakaya gelmez. Ben sana söyleyeyim.
Request backup.
Benzemez yani diğer ADC'lere.
Eyvah. Kaç kaç kaç. Şimdi bir alayım şöyle.
Double kill.
Çat çat.
Killing spree.
Kaç vurdum lan göremedim.
Your team destroyed
Her şey çok hızlı gelişti. <clears throat> Neyse videonun tekrarından bakacağım kaç vurduğuma. Şimdi zırh delmeyi de alalım. Abartalım. Buna kritik çıksak nasıl olur? Saçma olur bence. Ama vurur mu kritik ya? Düz vuruşta vurur da. Yetenekleri.
Your team turret.
İstemez gerçi ya. Ya.
Down.
Tabii aldın kokusunu beleşkilim böyle. Şuradan aldın kokuyu. %1 canı geldin hemen. <clears throat> Neyse sana hediye olsun bizden de bu kill. Çok da sorun değil. Ben o minyonları aldım ya. Benim içimin yağları eridi abi.
Your team destroyed a turret.
Şimdi şu zırh delmeyi de aldıktan sonra ne yapalım?
Launch attack.
Bunu çıkabilirim. Ya da avcı darbesi de yapabilirim. Avcı darbesi iyi gider. Zaten bunu çıkanlar var. Abi gün intikam vakti. Ölme. Ölme ona. Zaten çok iyi kontrol edemiyor gibi.
Request backup.
<clears throat>
I am a champion and a servant for humanity.
Şurada tutalım. Geliyor.
Ult is not ready. Killing spree.
Hallibo neden ben Hallibo? Ya Hallibo niye ben Hallibo orada beni görmüyorsun da ya. Ya arkadaş benim bu Johnson'lardan çektiğim nedir ya bu Franco'lar Johnson'lar? Bu nedir her yer Johnson dolmuş ya. Get onu vur onun sırtına. Heh, acıma yapıştır. Arkadaşlar sezon sonu diye hani sizlerin de canı sıkılıyordur diye şey yapıyorum. Bu tarz böyle klasiğe giriyorum, böyle AD Franco yapıyorum. Full AD Pak yapıyorum.
Your team destroyed
Bunlar sırf sezon sonu diye haberiniz olsun.
mega kill.
Zaten dün de çok güzel yorumlar aldım. Bu tarz artık aklıma geldikçe tuhaf şeyler, farklı şeyler videolarda. Elimden geldiğince sizlere yapmaya çalışacağım. Sizler de yorumlarda belirtin abi fikirlerinizi.
You have slain an
Elimden geldiğince deneyeyim. Böyle bir tane genelde böyle alışık olmadığımız bir hero'ya full AD nasıl kasılır vesaire. Bu şey muhabbeti gibi olmasın ama bir ara yapıyorduk yani psikopat bir challenge yapıyorduk. İşte Q kullanmadan Minotaur oyna falan filan işte. O seri değil arkadaşlar. O daha farklı. Böyle yapınca eğlenceli olacak fikirleriniz bekliyorum abi. Yoruma yazarsınız.
Work hard. Work harder. Work hardest.
Request backup.
Ali bu.
You have slain an enemy.
Uy.
Request backup.
Selamun aleyküm. Ver bakayım avcı darbesini.
Launch attack.
Banlar da itleyelim ya. Devam devam. Bota bakarsınız.
Down.
I am made for life.
Layla'ya bakar mısın? Feni yamulttu yamulttu.
Our inhibitor turret is under attack.
Feni nefes alamadı. Geldim ona, geldim ona, geldim ona.
Killing spree.
Abi <laughs> tertemiz buzladım ha.
Our turret has been destroyed.
İndirdim cebe Feni'nkini.
Work hard. Work harder.
Duvardan da geçemedim ya.
Work hardest. You taste victory once, and you'll crave for more.
Healer'a gank yok mu? Sen ne oynuyorsun? ADC oynuyorsun. Ama burada healer olan sensin.
Boxing is a
Nasıl? Kendi kendine gank atma o zaman. Hadi bakayım.
Mega kill.
Hadi bakayım.
Launch attack.
Taste victory once, and you'll crave for more.
An ally has slain Lord. Launch attack.
Şöyle bir base'e gidelim efendim. Şu avcı darbesini de bir alalım. Ondan sonra son eşya olarak
Hard. Work harder.
An enemy has
abi abartalım ya. Bugün bokunu çıkaralım. Umutsuzluk kılıcı ver. Ama maç bitecek ya. Alo. Oğlum bu ne hartlık lan? Oğlum sezon sonu lan. Sen lan. Buna göre.
initiate retreat.
La orancılar. <laughs> La anime pepeliler. Çını. Çını.
Initiate retreat. Attack.
Feni'ye gel oğlum Feni'ye. Hadi at. At o şeyi. At at at.
Team destroyed a turret.
At bir yamultayım seni.
You'll crave for more. Fight back.
Monster kill.
Lale'ye bak yamulttu.
Down.
Ya bunların büyücüsü AFK kalmış ya. Aleyna sen niye AFK'sın ya? Sen deflerdin.
Team destroyed.
Şu bezden ya. Bak bitecek ha oyun. Layla var ya yarın yokmuş gibi vuruyor kuleye. Oğlum bir dakika bir dakika. Bir şey denedim lan ben. Notan da iyi vuruyor ya. Maçı çevirebilirler. Neyse ben şöyle geri gideyim de maçı çevirsinler.
Team destroyed a turret.
Notan da fena hasar vuruyor. Tabii full AD'yiz. Ondan dolayı.
As my boxing skill.
Ya niye AFK attın Aleyna ya? Bir de var ya gidip fani zaman almışsın Yıldırım Copu'nun yanına. Alsan oraya bir tane kader saati. Al oraya bir kutsal kristal. Gerçi bunu ben kestim değil mi bir iki kere? Ondan mı AFK kaldı? Kaçtı? Bizimkiler de kesmiş. Herkes kesmiş bunu.
You taste victory once.
Çat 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 çat. Sağ yumruk, sol yumruk. Sağ kroşe, sol kroşe. Çat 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 çat. İbo İbo. Dur dur. Geri çık geri.
Fight back.
Geçeceğiz onu, dur dur bekle.
Against.
Bir farm. Bir dakika bir dakika Feni. Vula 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 vula. <laughs> Ay. Attığın şey halatlara bak. Ulan attığın halatlar Suriye'ye gitti lan.
My vocals are almost as good as my boxing.
Neyse şimdi bu kadar gülmeyeyim de. Benim de başıma geliyor böyle arada sırada Feni oynadığım zaman, sürekli oynamıyorum ya.
Ally has been slain.
Ama ben bu kadar kötü atamazdım herhalde ya.
You taste
Enemy has been slain.
and you'll crave for more.
Bizimkiler taktı kafaya abi. İlla bitirecekler o maçı. İlla onu bitirecekler.
Good game.
Bir biriniz base'e gitsin. Yarınız yokmuş gibi şey yapmayın. Gir lan base'e.
Launch attack.
Ben bunu base'de kesebilir miyim? Ya bir bitirme, bir base'de bir vurayım ya. O nasıl bir base'e vurmaktır ya? La global mi olacaksınız oğlum ya?
Victory!
Hepsi de mistik ha. Ben niye MVP alamadım? Evet fazla şeyimiz yok muymuş? Hasarımız. Yo hasarımız da iyi. Ben niye 8-4 o adam 10'a 4? Aramızda alt tarafı bir tane ki... Aa bir değil lan. 3 kill fark atmış adam bana ha. O da iyi toplamış ha. Neyse neyse. Kaç gün kaldı bunun bitmesine? Kaldı 3 gün. Arkadaşlar videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi videoda hani yorumları atın. Videonun ortasında sordum ya size o fikri. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.